Arkadaşlar merhaba. beş Nisan iki bin yirmi iki tarihinde KAP'ta paylaşılmış şirket haberlerini bu videoda sizlere aktarmaya çalışacağım. beş Nisan iki bin yirmi iki tarihinde arkadaşlar KAP'ta paylaşılmış şirket haberlerini içeren bu günün ikinci videosu oluyor. İlk videoyu kanala yükledim. Oradan şirket haberlerini izleyebilirsiniz. Özellikle Aksen ile ilgili haber çok iyi arkadaşlar. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi diğer şirketlere ait haberleri bu videoda özet şekilde sizlere aktarmaya çalışacağım. Kervan Gıda ile ilgili payların geri alınmasına ilişkin bir bildirim var. Haber şöyle: özet bilgi sıfır beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarihli pay geri alım işlemleri hakkında diye. Burada arkadaşlar geri alıma konu pay miktarı üç milyon adet, ödenecek azami tutar elli milyon T L. İlk alım işlemi sıfır beş sıfır yedi iki bin yirmi bir tarihinde başlanmıştı. Burada işlem fiyatı on beş nokta altı T L'den alınmıştı arkadaşlar ilk alımda. En son alımda sıfır beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde dokuz nokta doksan bir T L ile on nokta sıfır bir T L fiyat aralığından ortalama dokuz nokta doksan beş T L'den yüz otuz beş bin üç yüz yetmiş sekiz adet pay geri alınmış ve şirketimizin sahip olduğu Kervan Gıda payları bir milyon altı yüz iki bin yüz yetmiş adete ulaşmıştır diye belirtilmiş arkadaşlar. Diğer haber arkadaşlar, Adel Kalemcilik Ticaret ve Sanayi A Ş'nin kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bildirim haberi. Burada haber şöyle: nakit kar payı ödeme şeklinin peşin olduğu belirtilmiş. Özet bilgi iki bin yirmi bir faaliyet yılı karı dağıtım teklifine ilişkin yönetim kurulu kararı. bir T L nominal değerli pay ödenecek nakit kar payı net olarak sıfır nokta elli yedi T L, teklif edilen nakit kar payı kullanım tarihi de yirmi sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi ikiymiş arkadaşlar. Bu haber ile ilgili bir gelişme olduğunda bunu kanalda sizlerle yeniden paylaşacağım arkadaşlar. Lokman Hekim ile ilgili de payların geri alınmasına ilişkin bir bildirim haberi var. Burada arkadaşlar geri alım programının uygulanacağı süre üç yıl, geri alıma konu azami pay sayısı üç milyon altı yüz bin adet, geri alım için ayrılan fonun toplam tutarı otuz milyon T L arkadaşlar. İlk alım yirmi sekiz sıfır beş iki bin yirmi birde başlanmıştı. Burada arkadaşlar işlem fiyatı yani bir T L'lik pay on beş nokta dokuz T L'ye ilk alımda yapılmıştı. Son alımda arkadaşlar sıfır beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde on altı nokta otuz üç T L ile on altı nokta elli iki T L fiyat aralığından altmış üç bin üç yüz altmış adet alış işlemi ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. Geri alım programı çerçevesinde gerçekleştirilen işlemle birlikte Lokman Hekim, Engürü Sağ Sağlık Turizm Eğitim Hizmetleri ve İnşaat Taahhüt A Ş sermayesindeki paylarımız sıfır beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarihi itibariyle yüzde iki nokta altmış üç sınırına ulaşmış arkadaşlar. Diğer şirket haberi Girişim Elektrik ile ilgili yeni iş ilişkisi haberi. Burada haber şöyle. Şirketimiz Bantaş Bandırma Ambalaj Sanayi Ticaret A Ş ile Güneş Enerjisi Santrali kurulumu üzerine anlaşmaya varmıştır. Anlaşma bedeli toplam dört yüz yirmi iki bin beş yüz dolardır arkadaşlar. Kamuoyuna saygıyla duyurulur diye bir haber. Diğer haber Hacı Ömer Sabancı Holding A Ş'nin payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi. Sabancı Holding'de ciddi pay geri alımına başladı arkadaşlar. Burada ödenecek azami tutar bir milyar yedi yüz elli milyon T L. İlk alım on yedi on bir iki bin yirmi birde başlanmıştı. Burada işlem fiyatı on üç nokta yetmiş bir T L idi arkadaşlar. Son alımda sıfır beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde pay başına ortalama olarak arkadaşlar on yedi nokta otuz altı T L fiyattan sekiz yüz on bin T L nominal değerli Sahol payları geri alınmıştır. Bu işlemle birlikte sıfır beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarihi itibariyle geri alınan payların toplam nominal değeri otuz altı milyon dokuz yüz bir bin dört yüz altmış üç T L olup bu payların sermaye oranı yüzde bir nokta sekize ulaşmış arkadaşlar. Arçelik de ciddi anlamda pay geri alımı yapıyor. Burada arkadaşlar haber şöyle. Ödenecek azami tutar üç milyar T L arkadaşlar. İlk alım sıfır iki sıfır yedi iki bin yirmi bir tarihinde başlanmıştı. İşlem fiyatı o zaman otuz bir nokta doksan dörttü arkadaşlar. Bugün Arçelik altmış birlere geldi arkadaşlar. Yani bu Koç grubu arkadaşlar, size şunu söyleyeyim. Koç grubunun bütün firmalarını araştırın. Yani arkadaşlar şu borsamızda gerçekten borsa dediğimiz o yapıyı en iyi yöneten, bakın en iyi diyorum yöneten grup Koç grubu arkadaşlar. Sermayelerine göre inanılmaz kar, inanılmaz öz kaynak artışı, inanılmaz satış rakamlarında artış, FAVÖK rakamlarında çok ciddi artış. Yani inanılmaz. Koç grubu şirketlerini araştırın arkadaşlar. Borsamızda gerçekten bir numara. Kesinlikle ve kesinlikle zarar ettim demezsiniz arkadaşlar. Şimdi bu söylediğim kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmesin. Ama Koç grubu borsayı en iyi şekilde yöneten grup arkadaşlar. Bu kesin ya. Bu kesin arkadaşlar. Benim size verdiğim şu bilgileri arkadaşlar ciddi anlamda bir düşünün, araştırın arkadaşlar. Boş şeyi ben sizlere söylemem. Ama Koç grubu gerçekten borsayı çok iyi şekilde yönetiyor. Mesela en basit arkadaşlar Ford Otosan üç yüz elli milyon sermayeli şirketin net karı sekiz milyar sekiz yüz milyon T L. Düşündüğünüz zaman arkadaşlar sermayenin kaç katı kar var? Yani Koç grubunun diğer firmalarına da bakabilirsiniz arkadaşlar.
Yani hemen hemen hepsi böyle çok ciddi anlamda büyüyorlar. Çok ciddi anlamda karları var. Yani Ford Otosan firması arkadaşlar iki bin yirmi yılında yüz T L idi fiyatı. yüz T L. Bugün hissenin fiyatı üç yüz on üç T L. Arçelik bakıyorsunuz şurada mesela ilk alım bakın sıfır iki sıfır yedi iki bin yirmi birde yapmış. O zaman hissenin fiyatı otuz bir nokta dokuz T L. Bugün hisse altmış bir T L'ye gelmiş. Yani iki kat artmış arkadaşlar. Ciddi anlamda da hisse geri alımı yapıyor. Yani inanılmaz derecede hissesine de sahip çıkıyor. Yatırımcıya da sahip çıkıyor. Google'a yazın arkadaşlar. Koç grubu firmaları hangisi? Şuna bakın arkadaşlar, tamam mı, Koç grubunda. üç yıl önce Koç grubu şirketlerinin, bak bütün şirketlerine bakın. üç yıl önce fiyatları neydi? Bugün fiyatları ne? Bakın arkadaşlar, bu kanalı takip eden arkadaşlar uzun vadede zarar etmeyecekler arkadaşlar. Bakın ben size şu hisseye gidip alın demiyorum. Ben size sadece bilgi paylaşıyorum, yol gösteriyorum. Almak, satmak sizlerin takdiri. Ama paylaştığım bilgileri arkadaşlar uzun vadede diyeceksiniz bu kanalda bu kişi bunları söylemişti. Ama bir sene sonra, iki sene sonra bu Koç grubuna yeniden bakın. Geçmişe bakın arkadaşlar. Bu şimdi almazsanız geleceğe de bakarsınız. Bu kanalda bu şahıs bunları söylemişti dersiniz arkadaşlar. Bakın Arçelik burada sıfır beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde altmış sıfır sekiz, altmış nokta sekiz T L ile altmış iki T L fiyat aralığından ortalama altmış bir nokta altı T L'den üç yüz yetmiş altı bin iki yüz yirmi üç adet payı geri almış ve şirketin sahip olduğu Arçelik payları elli sekiz milyon üç yüz kırk üç bin sekiz yüz yirmi üç adete ulaşmış arkadaşlar. Ve şirket sermayesine oranı da yüzde sekiz nokta altı olmuş. Burada arkadaşlar kaç liralık alım yapılmış bir çarpalım. Şu altmış bir nokta altı çarpı üç yüz yetmiş altı bin iki yüz yirmi üç adet pay, yani yirmi üç milyonluk bir alım yapılmış arkadaşlar. Güzel bir alım, güzel bir rakam. Tabi burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben sizlere faydalı olmaya sadece çalışıyorum. Tabii ki almak, satmak sizlerin takdiri arkadaşlar. Natürel yenilenebilir enerji ile ilgili de payların geri alınmasına ilişkin bildirim haberi var arkadaşlar. Burada haber şöyle. Geri alma konu pay miktarı iki milyon üç yüz bin adet. Ödenecek azami tutar yüz beş milyon T L. Özet bilgi sıfır beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarihli pay geri alım işlemleri diye. İlk alım arkadaşlar sıfır dört sıfır bir iki bin yirmi iki tarihinde yapılmıştı. Burada işlem fiyatı kırk dört nokta yirmi sekiz T L idi arkadaşlar. Son işlem fiyatı da şöyle. sıfır beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde ortalama elli bir buçuk T L'den on bin adet pay geri alınmış ve şirketimizin sahip olduğu Naten payları sekiz yüz yirmi yedi bin iki yüz altmış altı adete ulaşmıştır. Şirket sermayesine oranı yüzde iki buçuktur diye de belirtilmiş arkadaşlar. Natürel yenilenebilir enerji ile ilgili yine pay alım haberi var. Burada haber şöyle.
sıfır beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarihinde bağlı ortaklığımız Esenboğa Elektrik Üretim A Ş payları ile ilgili olarak fiyat aralığı otuz nokta doksan sekiz T L ile otuz bir buçuk T L fiyat aralığından elli bin T L toplam nominal tutarlı alış işlemi ortaklığımızca gerçekleştirilmiştir. Bu işlem ile birlikte Esenboğa Elektrik Üretim A Ş sermayesindeki paylarımız sıfır beş sıfır dört iki bin yirmi iki tarihi itibariyle yüzde altmış altı nokta on bir sınırına ulaşmıştır. Yani bu oran da gayet iyi arkadaşlar. Yani şirketin bu oranda payı elinde bulundurması esasında ani fiyat hareketlerini önlemek için gayet iyi bir şey. Natürel yenilenebilir enerji ile ilgili bu haber size aktaracağım son şirket haberiydi arkadaşlar. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.